Oo. Oh ne güzel. Rahat rahat geziyorsun ortalıkta. Vay be.
Bir mahsuru mu var?
Piyangodan çıktın sen öyle. Teyzemi bulmaya geldim filan. Fazla inandırıcı değil biliyor musun Jülide?
Ya sen beni bir türlü sevemedin. Yıldızımız barışmadı. Ondan inanmıyorsun bence.
Tatlım. Ben yalancıları, gizli kapaklı iş çevirenleri ve başkasının kocasıyla flört edenleri sevmem.
Onların da çok umurundaydı sanki.
Senin derdin ne? Neyin peşindesin sen?
Ne derdim olacak? Hiçbir derdim yok benim. İdil biliyor musun ben böyle aile şeylerini biraz seviyorum. Teyzem kocaman, sevgi dolu bir aileye gelin gelmiş. E haliyle biraz merak ettim. Gelip bir bakayım dedim. Şey gibi düşün, oyun gibi. Ben öyle bakıyorum. İşte kim kime ne demiş, kim kimle görünmüş, ondan sonra kim kimle konuşmuş, kim kime arkadaş, kim kime düşman falan filan. Ama bir şey diyeyim mi? Eviniz var ya, çok eğlenceli. Tam benim kalemim.
Çok eğlenme sen o kadar. Fazla da ortalıkta görünme. Zararlı çıkarsın.
O konuda aynı fikirde değiliz. Çünkü cebimde öyle bir bombam var ki bir patlatsam benim dışımda herkes paramparça olur.
Neymiş o bomba?
Ay bilmiyorum. Herkese söylerim de sana... Sen biraz şeysin çünkü İdil. Zayıfsın, sinirimi bozuyorsun.
Nasıl bir şeysin sen ya?
İyi geceler.
Sana da.